Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Game Mode'daki, yani Game Mode'da bir kere şey yapmıştık. Ev yapmıştık. Onu oynayacağız. Ben bunları biraz güzelleştirdim. Böyle fenerler falan yaptım. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey yaptım. Rengarenk fener. Yani çok güzel. End'e gittim. Ejderhayı kestim. Geldim. Bakın koruma yaptım şuralara. Böyle. Gizli geçidimi göstereyim. Merdiven vardı ya. Artık yok. Bunu kullanacağız. Ondan sonra böyle yapmıştık zaten. Heh. Bir de size bir kitap hazırlanmış. Bakın, abone, like. Okuyalım bakalım. Diyor ki bu videoya ne kadar like gelirse o kadar böyle Minecraft bölümü gelir. O zaman like, abone olun, bildirimleri açın ve yorum yapın. İsterseniz yani geçelim şeye. Bakın. Sen nasıl çıktın buraya? Seni ben keseceğim. Tek attım. Ben bir şu suyu kapatayım. Böyle kalsın bu. Ben bunu düzeltirim sonra. Bakın buralara tuzaklar yaptım. Böyle düşersen yanıyorsun. Bir de şöyle bir şey yaptım. Kırarsan direkt aşağıdasın, öldün yani. Bunun bir şeyi yok. Direkt yok. Kapat tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle birisine mızrak verdim, birisine kılıç verdim. Zombi bak bana, öldün. İskelet bir bana baksana. Ne kadar güzelmiş. Şimdi bakın böyle bir şey yaptım. Değişik bir şey işte. Böyle içinde aksolotl var. Yani aksolot. Yeni gelen hayvan. Bakın bu da renkli şeyim. Renkli fenerim. İçine girebiliyorsun. Aa, fantom. Fantom.
Bir de redstone şeyleri yaptım buralara. Çok güzel gözüküyor bence. Yani. Bakın şurada köylü, aşağısında da kuyruğu. Ya da kedi. Ya da işte. Arkasında bayrak var. <gasps> Bu bölümde ne yapacağımızı ben şimdi buldum. Hemen bir tane yün alacağız. Yün. Beyaz yün. Ve tabii ki de kırmızı yün. Yani yapacağım şey çok güzel. Bir de tahta lazım. Çok güzel. At şunu. Şu, ay şu ve de şu. Tamam, anlamışsınızdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oldu mu? Biraz daha. 11, 12, 13, 14, 15. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Şurası şöyle, şöyle, şöyle. Kaç oldu? Yapayım ben bu oyunu. Çünkü çok şey oluyor. Göremiyorum. 1, 2, 3. 3 olmuş. 4 olmuş. 5. Tamam. Yok. Bir tane daha. Tamam, bu kadar büyüklük yeter. Yok, biraz daha bence büyük olsun. Zaten istediğimiz kadar yün var. Bu kadar güzel. Ay, ne yapacağımı söylemiyorum. Ben Türk bayrağı yapacağım. Ama bunun biraz daha uzun, bakalım. Oluyor mu istediğim gibi? Küçük oldu, bayağı küçük. Biraz daha uzun yapalım.
Patates yiyeceğim mi anne?
Arkadaşlar bir videoyu durdurmam gerekti de. 1, 2, tamam. Üstte yapayım. Ha, ay nasıl yapacağım?
Yok. Aa, oldu. Şöyle. Oldu mu? Olmadı mı? Bir gıdımlık büyük. Şöyle. Hata oluştu. Şunu biraz aşağıdan yaparsak tam üstünü şey yapabiliriz. Golem gibi bakın. Bir tane şöyle yapalım. Oldu. Oldu, oldu. Oo. Heh, ben bir şunun şeyini yapayım. Tamam. Resim çektim arkadaşlar da. Çok güzel oldu. Aa, 8 dakika olmuş video. Çok güzel gözüküyor. Hem rengarenk şeyimiz var hem Türk bayrağımız var yani. Çok güzel oldu. Bunu öylesine yaptım yani. Bakın şuna cidden sırasını hatırlamıyorum. Şimdi ne yapalım? Aklıma bir şey gelmiyor. Dur ya aslında bir şey aklıma geliyor da ama onu zor yaparım çünkü onu tam bilmiyorum. Azerbaycan'ın bayrağını. Onu diğer bölümde belki yaparım, bakarım.
Bakın arkadaşlar, giderseniz onların yanından bu şeyler de gidiyor. Bak çabukluk şu an var. Çabukluk şu. Nerede? Ha, şu. Yani hatırladım. Ne oldu? Ana çok değişik. Aa, nedir? Zıplama değil, çabukluk. Tamam, açıldı tekrardan. Aa, hız gidiyor. Hız. Neyse arkadaşlar, ben bundan sonra bir tane daha çekeceğim birazdan. Bu videoyu ayarlarını yapayım. O videoda Azerbaycan bayrağını yaparım. Bu videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız Minecraft videoları, abone olup like atıp bildirimleri açarsanız, bir de yorum yapın, çok sevinirim.